Nişancılık yapmaya çalışmak zamanı. İyi ki yeni bir hedefim var. Ben profesyonelim resmen. Her zaman tam hedefe vururum. Ay kafam. Gözlerimin önünde dolaşmasaydın. Üzgünüm, sadece temizlik yapmak istedim. Tamam öyle olsun, geç. Bir daha beni rahatsız etme. Egzersiz yapıyorum. Zak nerede? Tatlı istiyorum ben. Lucy merhaba. Beni hatırladın mı? Yaklaş. Hiç kimse bizi duymasın. Benim Zak. Bıyıksız daha mı iyi? Dostum merhaba. Seni çok bekledim. Bu da ne? Anlamıyor musun? Yakından bak. Bu sakız. Ne kadar lezzetli olduğunu hayal bile edemezsin. Kesinlikle denemelisin. Zevkle. Nasıl da iyi düşünmüşsün. Önce bunun bir paspas olduğunu sandım. Vay canına, gerçekten çok lezzetli. Beğendiğine sevindim. Seni izlemek çok güzel. Ben de seni gördüğüme çok sevindim. Bak ne kadar baloncuk şişirebilirim. Lucy, bence bunu yapmazsan iyi dersin. Dikkat çekmemeliyiz. Dur lütfen. Bu bir patlama mı? Olamaz. Sanırım sadece bana öyle geldi. Öyleyse devam edelim. Lucy, bu riski göze alamazsın. Ama sanırım bu sefer şanslıyız. Bu arada bende bir şey var. Çöp kutusu mu? Dalga mı geçiyorsun Zak? Aptal kız, bu kola. Al, kolay olsun diye bir pipet bile yaptım. Sana bayılıyorum Zak. Sen çok iyisin. Nefis. Seveceğini biliyordum. Oh hayır. Soda yüzünden geğiriyorum. Ne yapıyorsun Lucy? Şimdi bizi duyacaklar. Şimdi kesinlikle bana öyle gelmedi. Hapishanede bir yabancı var. Dayanın siz. Burnumun dibinde buna izin vermeyeceğim. Acele etme Lucy. Ama ben sizin yerinizde olsam acele ederdim. Üzgünüm, ben gitmeliyim. Bu kadar kolay gidemezsin. Ne yaptın sen? Hoşça kalın millet. Ne kadar kaygan. Seni hatırladım. Bir suç daha olursa ikiniz de bitersiniz. Ne kadar rahatsız oldu. Biraz daha mavi boya almalıyız. İşte bu mükemmel. Yardım edin. Kendimi kötü hissediyorum. Ne oldu sana? Hastalandım. Hemen bir doktora ihtiyacım var. Lütfen. Acele edin. Ondan enfekte kapmama gerek yok. Şu gözlükleri atsam iyi olur. Haklı bir doktor çağırmalıyız. Yardım edin. Hapishanede korkunç bir enfeksiyon var. Doktoru çağırdınız mı? Kurtarın beni doktor. Enfeksiyonun kaynağını bulmam gerekiyor. Nefes almakta zorlanıyorum. Yardım edin. Doktor zaten burada, endişelenme.
Vay canına, Twix. Bu ilacı seviyorum. Burada bir sürü çikolata var. Lucy, beni yine tanımadın mı? Benim Zak. Ne oldu acaba? İğnelerden korkuyorum, yapma. Kendimi kötü hissediyorum. Lucy, bu meyve suyu. Endişelenme. Ağzını daha geniş aç. Portakal en sevdiğim. Teşekkürler. Daha ciddi ilaçlara geçme zamanı. Ben biraz iyileşmeyi istiyorum. Bunlar dünyadaki en iyi haplar. Haklısın Lucy. Çok heyecanlıyım. Orada ne oldu? Umarım enfeksiyon ölümcül değildir. Şeker mi yiyorsunuz siz? Bu rezalet. Zak, bırak bir ısırık alayım. Yine bu tatlı çift. Dayanın. Bu sefer kesinlikle size göstereceğim. Yakaladım sizi. Teslim olun. Beni kolay kolay yakalayamazsınız. Alın. Yine senin numaraların. Ne kadar sürebilir? Görüşürüz Lucy. Başım dönüyor. Nerede o? Kıpırdama. Yine de seni yakalayacağım. Koşuyorum. Sanırım yönü karıştırdım. Neye bakıyorsun kızım? Onu elinden kaçıracağım mı düşünüyorsun? Bakalım burada ne varmış? Evet, şekerler. Ben de öyle düşünmüştüm. Bunu ben alıyorum. Biraz çikolata bıraksaydın lütfen. Egzersizler sağlığın anahtarı. Öğle zamanı, öğle zamanı. Kıpırdama. Önce bana burada ne olduğunu göster. Özel bir şey yok. Makarna. İşte bu. Vay canına. Hala sıcaklar. Lezzetli görünüyor. Bana da bir porsiyon ver. Tabii, nasıl isterseniz. Umarım bu tabak yeterli olur. Ama her zaman yeni getirebilirim. Hayır, beklemeye alışkın değilim. Hemen ihtiyacım olanı alsam iyi olur. Bana ver. Ben onlarsız nasıl yiyebilirim? Tamam, git. Afiyet olsun. Teşekkürler. Deli çağcım. Ne kadar lezzetli. Zak ve tatlılar nerede? Zaten kendim kötü hissediyorum. Öğle yemeği. Parmaklıklara yaklaşın. Görünüşe göre beni yine tanımadı. Lucy benim. Seni çok bekledim Zak. Bana makarna mı getirdin? Onları yemek istemiyorum. Boş ver, bunlar sahte. Sana daha iyisini sakladım. Şu kocaman burgere bak. Sevdin mi? Muhteşem bir şey. Zak, sana bayılıyorum. Dünyadaki en iyi şey bu. Sonunda biraz yemek yedim. Tencerenin küçük olması çok kötü. Fazlasından vazgeçmezdim. Şimdi iyice dinlenmeliyim.
Bu ne koku? Bana burgerleri hatırlatıyor. Nereden geliyor? Gidip çözmeliyim ama kalkamıyorum. Tamam, doğrudan sandalyeyle gideyim. İşe yarıyor. Zak, sen olmasaydın açlıktan ölürdüm. Yine siz olduğunuzu biliyordum. Burgeri hemen bana ver. Yapma lütfen, onu götürmeyin. Beni küçümsemeye çalışma. Burgerim, nereye gidiyorsun? Hayat adil değil. O Snickers. Ona bayılıyorum. Benim çikolatayı yiyebilmem ve mahkumlarımızın yememesi ne kadar güzel. Ben de çikolata istiyorum. Vay canına, kırıldı galiba. Olamaz. Bu benim çıkabileceğimi anlamama geliyor. Ne şans ama. Yapma bunu. Snickers'ime öyle bakma. Bunu göreceğiz. Onu elde etmek için her şeyi yapacağım. Sen yapmadan önce onu yiyeceğim. Beni rahat bırak yoksa yardım çağıracağım. Yardım! Mahkum kaçıyor. Acele edin, kaçıyor. İşte bu. Artık kesinlikle buradan çıkamayacak. Emin olabilirsiniz. Teşekkürler. Bak bana. Seni izliyorum. Sanırım gitti. Harika. Lucy, merhaba. Seni gördüğüme çok sevindim Zak. Ne var burada? Benim için bir sürpriz mi? Ben de çok merak ediyorum orada ne var? Mahkumu biraz daha izlemeye karar verdim. Teşekkürler ama sanırım artık gitmeniz gerekiyor. Güle güle dostum. Sessiz kal. Seni duymayayım. Sonunda gitti. Bakalım burada ne varmış. Vay be, jelibon ayı. Ne kadar tatlısın. Umarım burada yalnız değil. Kilidi daha iyi kontrol etmemiz gerekiyor. Buldum. Burada bir sürü marmelat var. Onu toplamak için avucumu koyalım. Rengarenk ve bir sürü ayıcık. Süper. Zak ne sevdiğimi biliyor. Ne kadar lezzetli. Belki diğer kilitlerde de bir şey var. Bunu acilen kontrol etmem gerekiyor. Yakalandın. Bunu arkadaşının ayrıldığını biliyordum. Bana ver jelibonu. Hangi jelibon? Neden bahsettiğinizi anlamıyorum. Bana yalan söylüyorsun. Aa, hayatta. El konulan tatlılar akla gelebilecek en iyi şeyler. Ne oluyor? Kim bana sıçramaya cüret etti? Sıhhi tedavi. Burası yüksek tehlike bölgesi. Gidin buradan. Sizi anlıyorum. Eşyalarımı alıyorum. Haber verdiğiniz için teşekkürler. Onu kandırmak kolaydı.
Zak nerede? Çok özlüyordum. Buradasın. Yaşasın. Çık dışarı aşkım, özgürsün. Beni buradan çıkaracağını biliyordum. Bak ne getirdim. Burada bir sürü şeker var. Senin sevdiğin gibi. Sen ne iyisin. Nereden başlayayım? Sanırım Twix'le başlayayım. Ben onu çok seviyorum. Çikolata ve özgürlüğün tadı. Pekala, gitmeliyiz. Acele etmeyin çocuklar. Her şeyi sizin düzenlediğinizi biliyordum. Alın. Gidemezsiniz. Hortumu kapatın. Hiçbir şey göremiyorum. Korkuyorum Zak. Kafeste kuşlar gibi yakalandınız. Şimdi birlikte oturun. Eminim sıkılmayacaksınız. Yeniden bir araya gelmek için çok hevesliydiniz. Bu montu da ben alacağım. Bizi burada bırakmayın. Sonsuza dek bu delikte sıkışıp kaldık. Kaskını almayı unutmuş. Bak burada ne var. En sevdiğim Twix'im. Harika. Onu hemen yemeliyiz. Hadi Zak. Enfes. Sınıf girişinde yoklama. Öğretmen yiyecek buluyor ve alıyor onu. Berbat. Oh. Ne var orada? Hiçbir şey. Cips. Ve sen buna hiçbir şey mi diyorsun? Atıyoruz. Sınıfa git. Sonraki buraya gel. Ops, ne yapsam? Daha hızlı, daha hızlı. Kahvaltı da yapamadım. Buldum. Çikolatalı alalım. Poşetini çıkarıyoruz. Ve yavaşça cüzdana koyalım. Skittles çöpe. İçeriye git. Emma, ne var sende? Hiçbir şey. Cüzdan, tamam. Ders kitapları, defterler. Aferin Emma. Git içeri. Peki, derse başlayalım. Üçüncü ders, yemek zamanı. Alice'in bir şeyleri var. Yani vardı. Ne yapsak? Alice, birini alabilirsin. Yeni birer bir telefon kılıfım var.
İşte, çok güzel. Bir çikolata resmine ve şeffaf bir telefon kılıfına ihtiyacımız var. Bu şekilde kesiyoruz. Şimdi gerçek çikolatayı al. Minik minik kesin. Gıda yapıştırıcı yakıyoruz. Ve çikolatayı yapıştırıyoruz. Ne kadar harika bir fikir. Al. Leziz. Lili, ben de alabilir miyim? Evet, tabii al. Harika, teşekkürler. Sonucunu kendim yiyeyim. Mükemmel kılıf. Evet. Ders ne kadar sıkıcı olursa o kadar çok yemek istersiniz. Emmy ve Ted zaten açlıktan mideleri kazandı. Mike'ın da. Ben bir şeker yesem mi? Ted. Kalk. Peki burada ne var? Hiçbir şey bulamadı. Hop. Bir tane daha. Ted, ne var orada? Ne? Tamam bak. Kibrit kutuları alıyoruz. M&M'si içine koyuyoruz. Üzerine bir parça iki taraflı bant yapıyoruz. Alın çocuklar. Şeker. Evet, harika. Masaya gizlice yapıştırıyoruz. Şimdi yiyebiliriz ve hiç kimse bir şey anlamayacak. Harika, teşekkürler.
Tamam. Şimdi testlerinizi alın. İşte yine 2 aldım. 3 artı yaşasın. Ve en zeki öğrencim. 5 artı yaşasın. Baksana şuna. Ne kadar iyi bir öğrenciyim. Beşler için bir dosya mı? Vay be. Ukala ya. Beşler için çıldırdı. Dikkatlice. Şöyle. Sadece bir akıllı olduğumu düşünüyor musunuz? Ama hayır. Bakın ne var burada. Vay be. Vay canına. Alabilir miyim? Ben de. Nasıl da leziz. Tabii ki hayır. Ben ukalayım ya. Gülmemeliydiniz bana. Tamam ya. B, B, B. Yine sıkıcı bir ders. Ama Mike'ın zamanı iyi geçirmek için iyi bir yolu var. Mike, neler oluyor? Neden şapka takıyorsun? Ama çok üşüyorum. Aa, donuyor musun? Tamam. Ne kadar kurnazım. Mike, ne kadar harika bir fikir. İzle. Ne? Bayağı iyi fikir. Burada neler olduğunu anlamıyorum. Sınıf çok soğuk. Evet, korkunç. Üşüyorsunuz. Ben de bir şapka giysem mi acaba?